Başım ağrıyor der kadınlar genelde.
Evet.
Bu mesela boşanma davasına konu olabilir mi? Yani çiftlerin cinsel hayatları da böyle mahkemede boşanmaya sebep olup boşanabilir mi?
Evet.
O evlilik birliği bozulur mu?
Şimdi burada aslında biraz erkeklerin canını sıkacak bir cevap olacak.
Erkekler yasaklansın zaten.
Erkolar kapatılsın. <laughs> Yargıtay'ın yaklaşımı farklı. Evlilik içerisinde sağlıklı cinsel ilişkinin kurulamamasında erkeği tam kusurlu buluyor. Yerel mahkeme, aile mahkemesi eşit kusurlu bulmuş. Sonra Yargıtay'a gitmiş. Yargıtay da böyle bir içtihat vermiş. Kadının psikolojik ve biyolojik, fizyolojik durumları incelenmiş demek ki ilk derece mahkemesinde. Dolayısıyla Yargıtay kusuru erkeğe vermiş. Kadınlar bize biraz özel bir şey paylaşayım. Şöyle derler. Hatta aldatılmış bir müvekkil. Evlilikte ben cinsel ilişki istemiyordum çünkü ben hiç mesela ömrümde orgazm olmadım diyor. Karıncalanma gibi bir şey yaşıyordum diyor. Hatta diyor ki ya beni aldattı ama diyor bana yetmiyordu ki diyor. Short time bir adam diyor yani hani. Bunları söylüyor. Hepsi söylüyor. Ve buna rağmen diyor gitti beni nasıl aldattı, hem sürekli aldatıyor falan filan. Kadının başının ağrıması. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kadın ya da herhangi bir insan zevk aldığı bir şeyden neden kendini geri tutsun ki? Ya evliliğin bir yönde cinsellik. Yani sonuçta onu da paylaşıyorsun ve dolayısıyla ya diyor ben diyor onu tatmin etme makinası mıyım? Yani benim için külfet, ojelerimi çıkartacağım tekrardan işte ne bileyim hani gusül alacağım falan filan işte işe gideceğim falan filan ve bu benim zevk aldığım bir şey değil zaten.
Abdest alacağım.
Biraz kendilerine şey yapsınlar. Bu kadının niye başı ağrıyor acaba? Senin hevesle istediğin şeyi o neden istemiyor? Ve bu kadında şey de yaratır aslında. Sinir, stres, gerginlik. Erkekler aldatırken sonuçta kendini orada tatmin ediyor. İşte biyolojik olarak vesaire ama kadın ne yapıyor? Erkolar kapatılsın. <laughs>